Ezilmesin. Fatih'e dikkat edin.
Yok yok, yazmıyorum.
Parkur çok güzel yani, böyle bir su bizim orada da vardı ama bu kadar güzel bir parkur yoktu. Yani çok iyi değerlendirdik buraya gelmek için, çok iyi çaba sarf ettik.
Bu kamp alanı bize çok şey kazandırdı. Bizim daha kürek tutmayı bilmezken buraya geldik, eğitim aldık. Şu anda yarışabilecek kabiliyetteyiz. Çok mutluyuz. Profesyonel hocalarımızdan, milli sporcu olan hocalarımızdan da çok memnunuz. Geldiğimizden beri yağmur yağıyor ama biz buraya bir amaç için geldik. Bu amaç uğruna yağmur değil kar da yağsa buradayız.
Hem Doğu'nun çocuklarını, Karadeniz'imizi gezdiriyoruz, doğamızı gezdiriyoruz. Tabii ki pandemi kuralları çok önemli bizim için.
Bölgeyi gezdiriyor. Kahraman güvenlik güçlerimizin Doğu ve Güneydoğu'ya yaptığı operasyonlar neticesinde sahayı hızlıca sporcularla doldurmamız gerekiyordu. Ve biz bu kapsamda da Güneydoğu çocuklarını özellikle buraya getirdik. 150 sporcuyu artık orada kardeşlik elçisi, kardeş sporcu olarak altıp onlarla beraber orada hedefimiz 1000, 1500, 2000'lere kadar sporcu sayıyı yükseltmek ve Güneydoğu'da artık terör değil, kardeşlik projeleri yürümesi için.
Bol bol da yağmur sizi bırakmadı.
Tabii Karadeniz'in güzelliği o. Güneydoğu zaten yağmuru çok bilmediği bir il. Daha çok Karadağlık. Yağmur da ayrı bir zevk. Doğa sporlarında çok hoş oldu. Bugün de şansımıza <laughs> büyük bir yağmur var. Ama bizi yağmur etkilemiyor. Çünkü sporumuzun gereği bu zaten.
İnşallah bu ve benzeri organizasyonlarla Ardeşen su sporlarının merkezi olmaya aday bir şehir diyoruz. Tabii bunu anlamlı kılan Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden yaklaşık 150 sporcumuzun 12 gün boyunca ilçemizde kamp yapmış olması, Fırtına Vadisi'nde yapıyor olması, Karadeniz'de yapıyor olması, denizle derenin birleşiminde güzel sportif faaliyetlerin olması her şeyden önce bizleri çok memnun ediyor.
Oldu. İki asker takımı. Zilo mu yoksa Eren mi? Zilo şu anda parkura hızlı gelen takım oldu. 3 metre giren de takım o. Karşı nokta farkında 3'e yükseltti. Atların hızlı ve rakibin kuvvetiyle birlikte Zilo öne geçti. Üçüncülük dördüncülük yarışında Zilo üçüncü, Eren dördüncü. Eren tabii kısa ve